Söritçi Abdullah, Taner, Veysel ve Ramazan'ın dedesi olup, Muammer ve Hüseyin'in babasıdır. Gençlik yıllarında cirit sporuyla ilgilenmesi nedeniyle, Söritçi Abdullah olarak tanınır. Kasabada sevilen, saygı duyulan ve bilgelikle dolu bir kişidir. İnsanlar, sorunlarını ona danışır ve fikirlerine başvurur. Söritçi Abdullah, danışanlarına her zaman güzel öğütler verir ve onları doğru yola yönlendirir. Hayatta karşılaşılan zorluklarla başa çıkmak için bilgeliğiyle rehberlik eder. Kendisi geçmişte pek çok güçlüklerle mücadele etmiş ve deneyimleri sayesinde yaşama dair önemli dersler çıkarmıştır. Dedesi Abdullah'ın Taner, Veysel ve Ramazan üzerinde büyük bir etkisi vardır. Onlara cesaret ve azim aşılar. İcatlarını geliştirirken ve şirketlerini büyütürken dedesinin tavsiyelerinden yararlanır ve onun bilgelik dolu sözlerinden ilham alır. Abdullah, torunlarının başarılarını gururla izler ve onların geleceğe olan umutlarını artırır. Söritçi Abdullah, kasabada yaşayan herkes tarafından sevgiyle anılır. İnsanlar, onun tecrübesine ve bilgeliğine saygı duyar. Kendisi yaşlılığında dahi aktif bir rol oynar ve kasabanın gelişimine katkıda bulunur. Genç nesillere ilham veren bir figür olarak, onlara örnek olur ve hayatta karşılaşılan her türlü zorluğun üstesinden gelebileceklerine inanmalarını sağlar. Söritçi Abdullah, kasabanın köklü değerlerini korumak için çaba gösterir. Geleneksel yaşam tarzını ve kültürel mirası önemser ve gelecek kuşaklara aktarılmasını destekler. Taner, Veysel ve Ramazan gibi torunlarının da bu değerlere sahip çıkmasını sağlar ve onlara köklerine bağlı kalmalarını öğütler. Söritçi Abdullah, hayatının ilerleyen dönemlerinde de kasabada saygınlığını korur ve bilgeliğiyle gençlere yol göstermeye devam eder. Kendisi, kasabasının kültürel ve toplumsal dokusunun önemli bir parçasıdır ve herkes için bir önder ve danışman rolü üstlenir.